Herkese merhaba, yabancı gelen bahçesine hoş geldiniz. Bugün sağlık ocağa gitmek zorunda kaldım çocuklarla. Malum havalar bozuldu. Çocuklar da hasta olmaya başlamışlar. Ve salon ocağın yanında öyle gece şifa çiçeği gördüm. Geçen 4 tane tohumu ektim. O 4 tane tohumu buradan toplamışım. Ve şu an bakıyorum, daha tohumları varsa almaya çalışacağım. Bir tanesi düşmüş. Evet. Burada şu şekilde siyah tohumları oluşuyor. Onları toplayabilirsiniz yani gördüğün zaman. Bu onların yeri şu buradan oluşuyor. Yuvarlak siyah rengi. Onları topladığın zaman eve gelip geceden ıslatabilirsiniz. Islak pamukla ya da selpanın içine koyabilirsiniz. Daha sonra sabah toprağın içine ekebilirsiniz. Şu an zamanı değil, Kasım ayındayız. Zamanı ne zaman olacak? Nisan, Mart aylarda zaman oluyor. Hani şimdi toplasınız, kenara koymuş olabilirsiniz. Bir şey olmaz o tohumlara. Mayıs'ta, Nisan'da, Mart'ta işte onları ekebilirsiniz. Ama geceden ıslatması gerekiyor. Çünkü göstereyim hemen size. Çünkü böyle sert kabuğu var. O sert kabuğunu yumuşatması gerekiyor. Daha çabuk filesi verir. Bir tane anca bulabildim. Geçen de 10 tane falan topladık buradan. Şu şekilde. Hani yoldan yürürken bir gece şifası görürdüğün zaman toplayabilirsiniz. Çünkü gece şifasının adı nereden geliyor? Akşamlarda, gecelerde çiçek açılıyor ve çok güzel bir koku veriyor. Balkonlarda, bahçelerde güzel bir koku sallayabilir.
Ona bir avuç içeceğim.
Çok rahat bir çiçek.
Ama bir içeceğim.
Hemen hani kuruduğu zaman sularsınız. Güneşi sever. Bu şekilde. Burada da bakalım. Burada varsa.
Daha sonra şok markete uğramayı düşünüyorum. Şok marketin de gelin çiçekleri vardı. Onlara da bakmak istiyorum. Varsa tabii ki. Şok markete geldik. Katalogda bir şey yok. Ama burada var. Atatürk çiçekleri var. Galiba. Aloe vera. Saksı çiçeği 12,90. Artık solmuşlar. Su vermediler onlara. Kasımpaşa saksı çiçeği. Kauçuk salon bitkileri de can çıktı. Aloe vera'nın çok kötü bir durumda. Anova Flowers. Bu kauçuk. Şöyle de salon bitkisi var. O da bozuldu. Yüce salon bitkisi 44 TL 90 kuruş. Aa, elektrik gitti.
Çetme. Bu ne ya?
Bu şimdi söyleyeyim sana, çim adamı. Baya küçükmüş. İşte bu bizim elimiz.
Bu ne?
Çim adam ve ot çıkıyor. Bak bebek nereye gitti? Biraz daha ilerledik. Şöyle tekli balkon saksıları gördük. Akasya tekli kolay askı. Görmüyorum fiyatını. Şöyle piramit saksılar var. Orkide için. Onların fiyatı 9,99 kuruş. Keramik saksı var 19,95 kuruş. İçinde şöyle plastik var. Drenaj deliklerle beraber. Güzel yeşil, pembe, lacivert renkleri mevcut. Bunu inceleyelim. Drenaj delikleri var. Fiyatı maalesef göremiyorum. Fiyatı yok. Daha burada Bir tane sukulent saksı var. Tamam, tamam. 5,5 santimetre. Şöyle iki tane var. Hemen fiyatını bakıyorum. Sulama kabağı var. 11 TL 95 kuruş. Sanırım böyle sulama kabukları iyi değil, rahat değiller. Her yerde su fışkırtıyor diye biliyorum. Şöyle sulama kabı var. Bunun fiyatına hemen bakalım. Onun fiyatı 14 TL 95 kuruş. Ha, akasya saksı 0-10 litrelik. Bu sanırım 0-10 litrelik. Bu olmalı. Drenaj delikleri yok ama. Şu şekilde. Herkese çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.